Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili arkadaşlar merhabalar. İslam Tarihinin Kaynakları dersine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu hafta oldukça çok yönlü bir alim olan İbn Kuteybe ed-Dineveri'yi tanıyacağız. iki yüz yetmiş altı yani sekiz yüz seksen dokuz vefat tarihli İbn Kuteybe ed-Dineveri, yani öne çıkan yönüyle tarihçi, dil ve edebiyat uzmanı, tabi fıkıh, hadis ve tefsir alanlarında da önemli bir zat. Ancak kendisinin uzmanlık alanı bence dil ve edebiyat ki yani bizim için şu noktada önemli. Daha önce işte ulemayı farklı yönleriyle tanımıştık. Mesela işte ilk megazi yazarı, ilk işte siyer yazarı, ensap alimi gibi tasniflerde bulunmuştuk. Dil ve edebiyat konusunda en mahir isimlerinden birisinin İbn Kuteybe olduğunu ve erken dönemde ciddiye alınması gereken bir isim olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Tabii biz bu dersi e, sınıfta arkadaşlarla beraber yapmıştık ve e, bir arkadaşımız da slide hazırlamıştı. Dolayısıyla onun slide eşliğinde İbn Kuteybe'yi tanımanın faydalı olacağını düşündüğümüz için arkadaşlar slide'ı da açayım. Slide üzerinden birlikte İbn Kuteybe'yi tanımaya çalışalım. Evet arkadaşlar, İbn Kuteybe bakın doğum tarihi iki yüz on üç veya iki yüz yetmiş altı, evet şey, doğum tarihi iki yüz on üç, vefat tarihi iki yüz yetmiş altı olarak gösterilmiş. Yani sekiz yüz yirmi sekiz sekiz yüz seksen dokuza denk geliyor. Öncelikle künyesi Ebû Muhammed, hatta uzun künyesini söyleyecek olursak Ebû Muhammed Abdullah bin Müslim bin Kuteybe ed-Dineveri. Şimdi şu arkadaşlar künye bize aslında bir, bir noktada bir fikir veriyor. O da İbn Kuteybe'nin Arap olmadığını söylüyor. Zira Arap olsaydı mutlaka künyesi uzun ve künyesinin sonunda bir kabile ismi bulunurdu. Ed-Dineveri yani kadılık yaptığı yere nispet edilmiş. E, bu da e, İbn Kuteybe'nin bir defa Arap olmadığını gösteriyor. Evet, mevali olduğunu biliyoruz kendisinin. Mevla, e, ailesi sonradan İslam'a girince Araplaşmışlar ama tam da Araplaşamamışlar. Mevla ol-, oldukları hemen künyelerinden aşikar oluyor.
Ee, babası tabii Mervli birisi. Muhtemelen İran asıllı, Türk asıllı olduğu iddiası da söz konusu. Ama e, İran asıllı olması daha önemli ve daha belki dikkat alınması gereken bir mevzu. Çünkü Mervli, tabii o dönemde Merv'de arkadaşlar e, yani birçok topluluk yaşıyordu. E, doğum tarihine baktığımızda doğum tarihi ve yeri hakkında farklı ihtilaflar var arkadaşlar. Ama iki yüz on üç tarihi genel olarak kabul edilir. Doğum yeri noktasında da Bağdatlı olduğu, Kufeli olduğu söylenilir. Hatta Kufeli olduğu için El-Kufi e, eki de isminin veya künyesinin sonuna getirilir. Dinever'de kadılık yaptığı için yirmi yıl kadar Ed-Dineveri, işte e, Bağdat'a da bir müddet kaldı, kaldığı için ki aslında Dineveri'nin hayatı büyük oranda Bağdat'ta geçmiştir arkadaşlar İbn Kuteybe'nin. Dolayısıyla Bağdadi de derler ve e, yani dedesi Kuteybe'den dolayı El-Kuteybi e, ünvanı zaten İbn Kuteybe e, kısaltması dedesinden mülhem bir kısaltmadır. E, kendisinin Acem olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz arkadaşlar. Tabi Kufe'de doğduktan sonra artık işte yakın çevresinde özellikle babasından ilim tahsil etmiş ve babasından sonra birçok kişiden de ders alacak. Onun ders aldığı hocaların büyük oranda Bağdat menşeli olduğunu görüyoruz. Tabi İslam dünyasının birçok noktasını dolaşmış kendisi İbn Kuteybe. Ama e, Bağdat'ta daha fazla kaldığını biliyoruz ve onun hocalarından belli başlı kimselerin ön plana çıktığını söyleyebiliriz. Bunlardan birisi bakın Muhammed bin Sellam el-Cumahi, ki Cumahi malum yani dil ve edebiyat konusunda e, önemli bir isim. Yine arkadaşlar e, Hermele bin Yahya var onun hocalarından e, önemli diyebileceğimiz. Ve tabi e, yani hocalar arasında arkadaşlar Ebu Osman Amr bin ba Bahır el-Cahiz önemli bir isim. Aslında İbn Kuteybe Cahiz'in e, kuvvetli başaklarından bir tanesi ve yetiştirdiği önemli kalemlerden birisi ama zamanla tabi Cahız aralar açılacak.
Lakin onun hayatında bence belirleyici faktörlerden birisi cahız olmuştur. Hatta cahızdan dolayı Mutezile'ye doğru evrildi. Sonra da hocasına olan kızgınlığından dolayı Mutezile'den ciddi anlamda uzaklaştığını biliyoruz. Tabi her alim gibi onun da yetiştirmiş olduğu bazı önemli isimler var. Mesela bunların en sonuncusu Kasım bin Esba arkadaşlar, üç yüz kırk vefat tarihli, İslam ilimlerde önemli bir yere sahiptir. İbn Kuteybe'nin yaşadığı döneme bakacak olursak, İbn Kuteybe arkadaşlar Abbasilerin ikinci döneminde, yani aslında Me'mun döneminde dünyaya geliyor ama e, tabii çocukluğu Me'mun, Mutasım, işte Mütevekkil ve Mütevekkil'den sonra malum Abbasilerin ikinci dönemi yaşanıyor. Tabii bu dönem Abbasilerin artık yavaş yavaş etkilerinin kırıldığı, sembolik halifelerin tahta geldiği siyasi anlamda bir dönem ama diğer taraftan işte bu zayıflamanın beraberinde getirdiği bir nüfus sirkülasyonu var. İşte Araplar, İranlılar, Suriye'nin bir kısmında yaşayan insanlar, Yahudi ve Hristiyanlar Bağdat'a göç ederek Bağdat'ta bir kültürel çeşitliliği oluşturmuşlar. Bu kültürel çeşitlilik de İbn Kuteybe için aslında önemli bir e, önemli bir birikimi de beraberinde getirmiş arkadaşlar. İbn Kuteybe yani altmış üç yıllık hayatında birçok halife görmüş. dokuz halife, işte Me'mun'dan başlayıp El-Mutemid'de biten bir e, dönemde yaşamış kendisi ve tabi hayatını sadece Abbasi hükümdarlığı altında ki o dönemde en güçlü devlet her ne kadar zayıflasa da yine Abbasiler, yani İslam dünyasının doğusu Abbasilerin elinde o dönemde. Tabii İbn Kuteybe'nin yaşadığı bu dönemde bazı tartışmalar var. Öncelikle Halkul Kur'an meselesi ki Me'mun dönemi biliyorsunuz Mutezile'nin altın çağıydı. Daha sonra işte sıfatullah meselesi, ef'alül ibad yani kulun fiilleri, işte e, hadisin İslam hususundaki delil değeri ve icazül Kur'an meselesi gibi konular o dönemdeki en popüler konulardı. Zaten bu meseleler işin doğrusu e, İbn Kuteybe'nin yazdığı eserlerinde aslında şeklini belirleyecek, mahiyetini belirleyecek. Çünkü probleme göre işte eser üretirsiniz. İbn Kuteybe de bunu yapacak. Yaşadığı dönemdeki meselelere göre kendi e, eserlerini vücuda getirecek. Ve bir dönem sonra yani kendisi işte özellikle Mutezile'ye karşı o kadar ciddi bir efor sarf edecek ki Ehl-i Sünnet'in sözcüsü olarak anılmaya kendini namzet görecek. Tabii onun Ehl-i Sünnet'i savunusu biraz farklı. Yani hadiseleri işte e, kelami ve felsefi açıdan anlatmak yerine daha çok dilsel analizlerle, çünkü işte Kasım bin Sellem el-Cumahi'nin ve Cahız'ın öğrencisi dedik. Aslında hocaları ona kitabeti ve kalemin gücünü gösterdikleri için İbn Kuteybe de bu noktada daha çok dilsel analizlere önem verecek ama tabii bununla da yetinmeyecek. İşte fıkhi ve işte felsefi, dini yorumlara da önem verecek. İbn Kuteybe arkadaşlar dil, edebiyat ve tarih alanında önemli bir isim. Onun en meşhur olduğu alan bu sahalar. Ve tabii kendisi düz yazı üstadı. Şiirden de anlamıyor demeyelim. Çünkü e, işte Eşiir ve Şuara eserinde şiir münekkidi olduğunu biliyoruz. Ama tabii şairlere karşı, iyi bir şair olmasa da şairlere karşı bir usul geliştirmiş. İşte iyi bir şairin nasıl olacağına dair bazı maddeler sıralıyor kendisi. Öncelikle çok şiir yazmaktan ziyade özlü şiirler yazmayı önemsiyor İbn Kuteybe. Ve tabii şiirlerin işte tenkidi noktasında bazı görüşleri de söz konusu. Ee, İbn Kuteybe deyim yerindeyse Bağdat dil ekolüne mensup birisi ve e, yani nesir konusunda işte kolay anlaşılır bir dile sahip ve e, daha çok muhataplarını dil konusunda e, ikaz etmeyi ve onlarla cedelleşmeyi seviyor kendisi. E, e, tabii <clears throat> tarih anlamında da İbn Kuteybe'nin önemli bir isim olduğunu biliyoruz. Hem işte Hazreti Peygamber'in hayatı, daha doğrusu peygamberler tarihi, işte Yemen tarihi, İran, Irak tarihi, tarihi gibi, yani o dönemdeki işte Sasani tarihi demek belki daha doğru. Ve işte İslam tarihinin başlangıcı, yani Hazreti Peygamber dönemi, Emeviler, Abbasiler dönemine dair eserleri e, bu noktada başucu kaynaklarından bir tanesi. Kendisi tarih alanında bir e, yani otorite haline dönüşmüş. Çünkü e, tarihçiliği bir defa özgün ve işte e, Kaynak noktasında e, zikrettiği işte haberlerin kaynağını veriyor. Nakilci birisi ama tabii kendine ait bir metodolojisi de var. E, ve birçok tarihçinin de aslında dönemdaşı. İşte Halife bin Hayyat, Buhar, e, Belazuri, Ebu Hanife ed-Dineveri gibi tarihçinin de aynı zamanda e, dönemdaşı kendisi. İbn Kuteybe üretken birisi arkadaşlar, her şeyden önce çok fazla eseri olan ve çok yönlü bir alim. E, şiir ve edebiyat başta olmak üzere tarih, tefsir, hadis, fıkıh ve kelam alanlarında birçok eser yazmış. E, ve kendinin tabii bazı özlü sözleri de var. Bunlardan birkaç tanesini de şöyle yer verelim. Diyor ki kendisi, bilgi inanan için yolunu şaşırmış deve gibidir. Nereye götürürse götürsün ona faydalı olur diyor. Yine bilgece bir sözü kimden duyarsanız duyun alın. Çünkü bilge olmayanlar da bilgece sözler söyleyebilir. Keskin nişancı olmayan biri de avını gözünden vurabilir diyor. Zaten İbn Kuteybe deyince söz üstadı, belagat üstadı bir profilde zihnimizde canlanıyor. Öncelikle yani tabii onun edebiyat alanında meşhur olduğunu söyledik ama İslam ilimlerdeki işte eserlerine biraz bakalım. Kur'an ilimlerinde işte Tefsir-i Garibul Kur'an, Tevil-i Müşkülül Kur'an, El Kıraat, İrabul Kıraat, işte Tefsir-i Suretin Nur gibi çalışmaları mevcut. Hadis alanında da Garibul Hadis, Tevil-i Muhtelefül Hadis gibi çalışmaları var. Tabi dikkat ederseniz çalışmalar daha çok lugavi, yani dil üzerine. Mesela Garibul Hadis, işte hadisteki garip lafızları, Tevil-i Muhtelifül Hadis yine aynı şekilde garip lafızları ve işte dilsel meseleleri konu alan çalışmalar. Şiir ve edebiyat alanında da kendisinin önemli çalışmaları var. Edebiyat alanında özellikle Edebül Katibi, yani devletin katiplerinin nasıl davranması gerektiği, ya resmi yazışmalarda nasıl davranması gerektiğine dair kaleme aldığı bir çalışmadır. Yine uyunu şiir, yani şiirin uyun kelimesi garip gibi gelebilir ama ayn, ayn uyun, göz, yani gözün çoğulu, uyun gözler demek. Kaynaklar işte uyunu şiir, şiirin kaynakları, gözeleri manasına gelir.
Yine Kitabul Meanil Kebir çalışması ve Eşşiir ve Şuara veya tabak, eşittir Tabakatü Şuara da denilir bu çalışmaya. Ki Eşşiir ve Şuara aslında bir yani şiir tenkidi çalışması olarak karşımıza çıkmakta. Yine Cami'ün Nahvül Kebir, Cami'ün Nahvül Sagir gibi e, çalışmaları mevcut dil alanında. Tabi İbn Kuteybe'yi bizim için önemli yapan tarihçi olması. Tarih alanda İbn Kuteybe'nin eserlerine bakıldığında ilk sırada El Mearif gelir. Mearif, tarih ve ensap ağırlıklı ama Arapların soylarını, teşkilatlarını, işte Yemen ve Şam, Yemen, Şam ve Irak bölgelerinde kurdukları krallıkları, mülük, muluk, krallıkları e, konu alan bir çalışmadır. E, mukaddimeden sonra kitap yirmi bölümden oluşuyor arkadaşlar. E, eser metot ve muhteviyat açısından diğer İslam tarihi kaynaklarındaki e, yani o kronolojik tasniften ziyade tematik tasnif üzerine, ama tabii gizli bir kronoloji var yani işte önce peygamberler tarihinden başlaması onun gizli bir kronolojisi olduğunu da gösterir. Ama e, nihayetinde tematik bir çalışma. E, e, yani özellikle bazı önemli olaylar, isim listeleri, kısa biyografiler, nesep halkaları, e, fırka ve ricaller üzerinde yoğunlaşmış İbn Kuteybe bu çalışmasında. E, tabii amacı şu İbn Kuteybe'nin kendisi yani bir devlet görevlisi ve aynı zamanda saraya yakın birisi. E, o yüzden işte e, hem e, halkı bilinçlendirmek hem de e, dönemin ulemasını bilinçlendirmek adına bu çalışmayı yapmış. Uyunul Ahbar yani haberlerin kaynağı manasına geliyor. İşte bazı önemli haberler, yani on bölümden oluşan bir eser bu da. İşte sultanlarda aranan sıfatlar, harp ve adabı, seyitlik, e, insanlar, insanlar, cinler ve hayvanlar, ilim, beyan, zühd, dostluk, kadınlar, yiyecekler gibi konuları ele alan bir çalışma. Sistematik ve genel bir ansiklopedi mahiyetinde bu çalışmada. Ee, ve El İmame ve Siyasi. Artık El İmame ve Siyasi çalışmaları bundan sonra karşımıza çıkacak arkadaşlar.
İlk örneklerinden birisi İbn Kuteybe'nin eseri. Şöyle bir başlığa bakarsak aslında eserin içeriği hakkında biraz bilgi sahibi oluruz. El-İmame yani imamet yani devlet başkanlığı ve siyase, siyaset arkadaşlar. Bu da böyle yani devlet başkanlığı noktasında e, eserlerden bir tanesi arkadaşlar. Şimdi Şamilemizi açalım. Artık İbn Kuteybe'nin eserlerini tanımaya çalışalım birlikte. Evet arkadaşlar. <clears throat> Şimdi İbn Kuteybe'nin tabi eserlerini tanımadan önce şöyle bir şey yapalım. Bakın eserlerini bir bütüncül olarak görelim. Çünkü İbn Kuteybe'nin birçok eseri günümüze gelmiş. Demin isimlerini saydık. Buradan arkadaşlar evet şuraya kısmına Kuteybe yazarsak bakın bu şu an görmüş olduğumuz liste İbn Kuteybe'ye ait eserlerin listesi arkadaşlar. Şöyle Edebül Katip mesela bir numara. Bakın zaten dikkat ederseniz şurada İbn Kuteybe diyor. iki yüz yetmiş altı vefat tarihi. Evet, birinci eseri Edebül Katip, daha sonra Alamu Resulullah, e, İslahul Galat, İslahu Galat, işte El İşa, El El Eşribe ve Zekir ve Zeker mi? Ve Zekir İhtilafın Nas. Tabi ismine bakmak lazım. Bazen tam okuyamayabiliyoruz arkadaşlar. İşte El Enva fi Mevasimül Arab, El İhtilaf bil Lafz ve Ridde, El Cerasime, Cursum, Cerasim, mikroplar arkadaşlar. E, Eşiir ve Şuara, bundan bahsetmiştik. El Mesail ve El Mearif arkadaşlar. Tabii şurada bir de Uyunul Ahbarı var. Mearif'ten başlayalım. Ortadan başlayalım arkadaşlar. Şöyle evet. Şimdi şunu kapatayım. Evet bakın önce bir künyesini tanıyalım eserin, görelim. İbn Kuteybe tarih kısmında yer alıyor. Bakın El Mearif kitabın ismi. Yazarı Ebû Muhammed Abdullah bin Müslim bin Kuteybe ed-Dîneverî iki yüz yetmiş altı. Tahkik eden Servet Ukkaşe bin dört yüz otuz üçte tahkik etmiş. Naşir Heyetül Mısriye Kahire'de basılmış. Tab'a baskı Esaniye ikinci baskı bin dokuz yüz doksan iki yılında basılmış. Adetüs sayfa altı yüz altmış yedi sayfa. Bakın matbuuyla da uygun ibaresini burada vurmuşlar arkadaşlar. Peki eserin şimdi içeriğine bakacak olursak bakın Bismillah'la başlıyor. İkinci baskıdan bahsediyor.
Arkadaşlar şöyle bakın yine e, işi e, ilk insana kadar götürmüşler. E, İbn Kuteybe'de dahil birçok alimde bunu görüyoruz. İbn Kuteybe'de benzer yolu takip etmiş e, ve Hilkat'a kadar gitmiş. Mübtedeül Huluk arkadaşlar, yani insanın yaratılışı Türkçe'ye çevirirseniz. Mukaddimetül Müellif ve bakın e, Hazreti Adem'den başladı. Sonra Şis bin Adem'e geçti. Sonra İdris Peygamber, sonra Nuh Peygamber, Hud, Salih, İbrahim, İsmail, İshak, Yakup, Yusuf, Şuayb, Eyüp, Musa, e, Eşmavil, Talut, Davut arkadaşlar tabi bütün peygamberleri genelde böyle bakın Zülkarneyn, Zülkifl, e, evet Adedur Rusul demiş. Bakın peygamberlerin genel bir sayısını da bahsetmiş. Sonra tarih kısmına geçiyor. Tarih kısmında ilk önce Ensabul Arap, e, sonra işte tesmiye, isimlendirme, yani işte e, Neseb Resulullah, Mevla Resulullah, Mevali Resulullah, yani Hazreti Peygamber anlaşmaları, Haylu Resulullah, Resulullah'ın atları, Ahbar Resul, Gazvet-i Bedir. Bu çalışma dedik ki arkadaşlar kronolojik değil, daha çok tematik. Tabii gizli bir kronoloji var ama tematik yönü daha ağır basıyor. Gazvet-i Uhud, Yevmül Hendek arkadaşlar bakın önemli bazı kişilerin haberleri ve isimleri yer alıyor çalışmada. Evet. Sonra şöyle biraz daha ilerletelim. Evet. Ee, gibi bakın arkadaşlar en son Edyanul Arap fil Cahiliye, Arapların cahiliye dönemindeki dinleri, El Firak ya da Fark. Daha sonra Esma-ü Galiye, Kitabul Muluk, bakın meliklerin e, konumu, Mulukul Şam ve Mulukul e, Hire e, kısmına yer vermiş. Çalışma arkadaşlar tematik bir çalışma ama kendi sahasında orijinal. Tabi bu çalışma Türkçe'ye kazandırıldı. Yanlış hatırlamıyorsam Ankara İlahiyat'tan çıktı diye biliyorum. E, ama Türkçe'ye kazandırıldığını biliyorum arkadaşlar. Kısaca El Marif böyle. Şöyle bir diğer eserine de bakalım. Edebül Katib'e bakalım. Bakın bu da e, yine İbn Kuteybe'ye ait çalışmalardan birisi. Edebül Katip. E, Muhammed Eddali e, Muhakkik, Müessesetü Risale altı yüz otuz arkadaşlar e, sayfadan oluşuyor. Eser kısaca şöyle bakın dört tane kitaptan oluyor. Kitab-ül Marife, işte e, Kitab-ı Takvimül Yed, Kitab-ı Takvimül Lisan ve Kitab-ül e, Ebniye arkadaşlar. Şu demek bunlar işte bu çalışma bir defa arkadaşlar Edebül Katip, katiplerin uyması gereken adab kurallarından bahsediyor. İşte marife, bilgi, işte el yazısı, lisan gibi konuları ele almış bu çalışmada. Yani bu çalışma katipler üzerinde, mesela ileride kitabet ya da İslam dünyasında katiplere çalışacaksanız mutlaka bu eseri görmeniz gerekiyor arkadaşlar. Evet, İbn Kuteybe'nin bir diğer eseri de şuydu: Uyunul Ahbar. Bakın hemen şöyle bir bakalım esere. Evet, Uyunul Ahbar İbn Kuteybe ed-Dineveri'ye ait iki yüz yetmiş altı tarihi, Darül Kutubül İlmiye'de Beyrut'ta basılmış bin dört yüz on sekiz. Bakın cüz sayısı, yani bölüm sayısı dört ciltten oluşuyor bu eser. Şöyle bir esere baktığımızda mukaddimeden sonra bakın Kitab-ı Sultan, Sultanların kitabı, Kitab-ı Harp, kitabı, evet, ve ondan sonra arkadaşlar e, bakın yavaş yavaş e, işte kitabı e, kitabı e, tıba, taba, tabai vel ahlak, Kitabul ilm vel beyan, Kitab-ı Zühd gibi konuları işlemiş. Şöyle diğer bölüme bakalım. Kitabul İhvan, Kitabul Havaiç, Kitab-ı Taam arkadaşlar. Son bölüme baktığımızda Kitab-ı Nisa'da işi bitirmiş. Bu da geçmiş işte toplulukların e, arkadaşlar özelliklerini, haberlerini anlatan veya kayna-, haber kaynaklarını anlatan bir çalışma. Bu da kendi alanda oldukça özgün ve nitelikli bir eser olarak karşımıza çıkıyor. Tabii İbn Kuteybe'nin birçok eseri var arkadaşlar. Bizim için İslam tarihi alanındaki önemli olanlarına değindik. Ee, ve böylelikle bir dersin daha sonuna geldik. Görüş, düşünce ve sorularınızı e, YouTube'daki ilgili videonun altından belirterek bize ulaştırabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Selametle kalın.